Vallahi her şey çok güzeldi abi. Ellerinize sağlık. Ben bir post cihazı alabilir miyim?
Ha, post makinamız arızalı. Nakit alabiliyoruz.
Nakitim hiç yok abi ya. Sizde var mı arkadaşlar? Yok.
Olsun, sonra verirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederiz abi.
Ah, ah.
Buyurun geldi.
Ah, Allah kabul etsin anne.
Amin. Söyle.
Babaanne.
Buraya kadar mı aldınız yavrum?
Ay müşteri talebi çok babaannem. Maşallah de ne yapacağız? Sığdıramıyoruz ayol.
Celal ne yapacak bakalım? Ne yapacak anne Allah aşkına?
Ne?
Hoş geldiniz.
Masayı ben silerim Ayşen Hanım. Siz servise geçin.
Yemin ediyorum oksijen bu çocuğun beynine otostopla gidiyor ya.
Birazdan siparişinizi alırlar.
Bu insanların burada ne işi var ya?
Şey, müşteri, müşteri.
Ee, şimdi şöyle Celal amca, e, bizim dükkanda yer kalmayınca Şuayb abi de dedi, Şuayb abi de dedi ki aile salonuna alalım. Aile salonu da burası.
Peki biz nerede yemek yiyeceğiz Celal?
Perihan, şu anda bilmiyorum farkında mısın? Benim evimde, yemek masasında benim yerimde başka biri oturuyor.
O idare ediver Celal'im, idare ediver.
Babiş çok iyi gidiyoruz. Ne olur bozma. Geldi, geldi mantılar.
Müdür, ben bir karabiber alabilir miyim ya?
Müdür mü? Öyle değil yani müdür derken şöyle müdür.
Şey, en üst.
Tabii tabii bu, buraların böyle komple müdürü. Yüksek mertebe.
Yüksek mertebe.
Hadi, hadi müdür. Bak müşteri bekliyor. Hadi çap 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 çap.
Bak Perihan, bu durumdan ben hiç memnun değilim. Farkında mısın bilmiyorum.
Çok farkındayım ama canım benim siz karabiberi getir hadi. Hadi.
Babacığım bak müşteri veli nimettir yapma.
Ya hadi ayaklar çap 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 çap.
Karabiber nerede Perihan Hanım?
İçeride mutfaktadır karabiber. Nerede olacak?
Şuayb Bey hemen karabiber getiriyorum.
Aferin.
Siz de isterseniz bir salavat getirin. Birazdan ihtiyacınız olacak.
Gel ben sana.
Ben cami duvarına mı yanaştım?
Yakınına gibi.
Neyse ben gideyim bari.
En iyisi.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, Acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Olmaz olsun tek dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Neye yarar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana.
Afiyet olsun.
Bir tane peçete rica edebilir miyim?
Peçete derhal. Finan peçeteler nerede?
Bilseydin şaşardım zaten.
Nereden bileceğim şimdiye kadar evde peçete mi getirdim? Adamın aslan bozmayın. Şşş damat. İlk ve son kez böyle bir şeye göz yumuyorum, haberin olsun.
Peçeteye mi? İstemeyin mi peçete? Yıkayın elinizi siz de.
Afiyet olsun.
Ne kadar güzel ve otantik bir yer ya burası. Evimde gibi. Kahvaltı da veriyor musunuz?
Tabii tabii, sen istersen öğlene kal, yemek yiyip gidersin.
Öğlen yemeği yetmez anne, bence gece yatıya da kalsınlar. Perihan yengeleriyle benim aramda yatarlar. He Perihan, he damat.
Tamam be baba bey. Baba baba. Ee, Ateş Bey, ilgilenir misiniz?
<laughs> Celal Bey, ilgilenir misiniz? Ben de müşterilere servis yapayım.
İt ite buyurdu, it de gitti kuyruğuna buyurdu. Çekil.
Hadi Celal yardım et bir çocuğa ya.
Hadi, Hadi Celal'cim Bey.
Hadi Celal.
Muhsin ne bekliyorsun buraya kadar gelmişsin, gir içeri devam et. Devam et Muhsin, devam et.
Hadi hadi. Hadi,
hadi alt tarafı damacana taşıyorsun, yürü.
Baba.
Hayırdır? Dükkanımın iskemlelerini aldınız yetmedi. Şimdi evimdekileri mi almaya geldiniz?
Biraz öyle olacak Celal Bey. Aşk bohçam diye bir site kurmuşsunuz. Adres de burayı gösteriyor. Ne vergi levhası, ne fiş, ne fatura var. Arkadaşlar da Sağlık Bakanlığı'ndan. Şu anda her şeyiniz gayri resmi. Yani bildiğiniz seyyar satıcı gibisiniz.
Baba ne oluyor?
Ercan Bey.
Yok bir şey.
Burada gayri resmi hiçbir şey yok.
Ateş Bey, siz isterseniz bu konuya dahil olmayın.
Ben dahil olmadan olmaz. Çünkü burası benim evim.
Haklısınız Ateş Bey. Burası ev. Ancak ticarethaneye dönüşmüş. Bakın müşteriler de var. Ceza işlemi uygulayın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye, bir saniye, yanlış anlaşılma var. Beyefendi lütfen.
Devletin memuruna buradan...
Teyze! Teyzem ne oluyor burada? Bunlar neden bize müşteri diyor teyzem?
Aa yeğen, yeğenim benim. Vallahi ben de anlamadım ki. Ne oluyor burada?
Teyze mi?
Teyze tabii.
Tabii ki teyze. Yani beyefendi bakın. Buradaki herkes akraba. Herkes. Müşteriye benzer hallerim var. Baksanıza müşteri değil onlar. Değil mi Demir?
Aynen.
Evet. Sen annene geçen gün demiyor muydun uzak akrabalarımızla tanışalım diye?
Ya.
E tabii aile bağları önemli dedi.
Ya.
Biliyorum.
Hatta ikinci, üçüncü göbekten akrabayız hepimiz. Sosyal medyadan buluştuk da toplaştık. Hatta bakın bu benim halamın torunuymuş biliyor musunuz?
Evet. Günümüzde akrabalık bağları koptu. E biz de tanışmak için bir araya geldik, böyle bir organizasyon yaptık. Şuayb dayım sağ olsun. Bize böyle bir yemek organize etti. Değil mi dayı?
Tabii dayıcığım, tabii.
Benim dayımın çocukları.
Torunuyum. Ben de halasının kızının yeğeniyim. Benim ismimi de Süheyla ablam koymuş.
Ben koydum. E, ve ben bunu on yaşından beri e, tanıyorum değil mi Demir?
Haydi.
on üç falandı zaten.
Nazlı'nın ismini ben koydum. Yani.
Hepsi yeğen
Yeğen, torun, akraba, hısım.
Herkes.
E gördüğünüz gibi Ercan Bey, burada müşteriler değil, kocaman büyük bir aile var. Dışarıdan art niyetli olan hiç kimsenin yıkamayacağı, birbirine sevgiyle bağlı kocaman büyük bir aile. Sanırım siz yanlış bir istihbarat aldınız. Siz iyisi mi babama selamlarımı söyleyin. Bir de sevginin ve aile bağlarının karşısında hiçbir şeyin duramayacağını ve sevginin her zaman kazanacağını özellikle ekler ve iletirseniz çok sevinirim.
Çıkalım.
E tabii canım, ne yapacaksın? Başka çıkacaksın.
Karpuz kesecektin.
Sinop mantısı da yiyebilirdiniz.
Gelirler yine.
Koyarız o zaman.
Yine gelirler.
Ya gerçek aşksan?